Mesela diyor yapmayın. Ne yapmayın?
dört gün sürecek Kurban Bayramı yirmi Temmuz Salı günü başlayacak. iki bin yirmi bir Kurban Kesimi Tebliği resmi gazetede yayımlandı. Buna göre kurbanlar park, cadde, meydan gibi yerlerde kesilemeyecek. Kesim yerleri resmi görevliler tarafından denetlenecek. Kurallara uymayanlara para cezası kesilecek. Dini açıdan ve sağlık açısından kurban olması uygun olmayan hayvanların sevklerine asla izin verilmeyecek. Sevk işlemleri hayvan refahı mevzuatına uygun yapılacak.
Ben de altmış altı yaşındayım.
Manisa'da Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurban kesim yerleri de belirlendi. Buna göre on dört ilçenin pazar yerlerinde kurban kesimi yapılırken Alaşehir, Gölmarmara ve Saruhanlı'da kurban kesim yeri bulunmamasından dolayı yakın ilçelerde belirlenen alanlarda yapılabilecek. Öte yandan pazar yerlerinin yanı sıra Şehzadeler Canlı Hayvan Borsası yanı et entegre tesisleri, Yunus Emre Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı Bahçesi, Turgutlu Belediye Temizlik İşleri Şantiyesi de kurban kesimi yapılacak yerler arasında yer aldı. Manisa'da hayvan pazarında büyük ve küçükbaş kurbanlıklar yerini aldı. seksen kiloluk küçükbaş kurbanlıklar bin beş yüz üç bin lira arasında satışa sunulurken büyükbaş kurbanlıklarsa ortalama beş bin ila on iki bin lira arasında satışa sunuluyor.